Merhabalar, bugün ne yapacağız? Bugün inanılmaz lezzetli bir şey yaparak kendimizi birazcık şımartacağız aslında. Fransız tostu yapacağız. Biliyorsunuz Fransız tostu böyle yumuşacık olması, bol kalorisi, müthiş lezzetiyle ünlüdür. Biz tabii o kalorisini birazcık azaltıp daha sağlıklı bir hale getirmeye çalışacağız. Ben bu tarifi bayağıdır deniyorum aslında. Şu an bence en optimum seviyesinde. O yüzden de paylaşmaya hazır olduğumu düşünüyorum. Olabildiğince Fransız tostunun içerisine tatlandırıcı kullanmamaya çalıştım. Çünkü yanına koyacağım o süslemelerle o şekilde dengelemek istedim. Nasıl servis edebilirsiniz? Bitter çikolatayı eriterek müthiş bir sonuç elde edebilirsiniz. Ya da biraz bal ya da akçaağaç şurubu, birazcık peynir, meyve. Tamamen sizin hayal gücünüze kalmış. Kendinizi birazcık böyle şımartmak istediğinizde ya da hafta sonu ailenizle beraber gerçekten çok hızlı bir şekilde yapabileceğiniz bu French toast'u eminim evdeki herkes çok sevecek. Ben tarifte olabildiğince un kullanmamak istedim ama tabii ki kullanabilirsiniz. Hatta daha belki kolay bile olabilir. Videonun sonunda bonus bir tarif de bulacaksınız. Çünkü kalan o sosu yabana gitsin hayatta istemem. Hemen böyle içine bir şeyler karıştırdım ve çok güzel kurabiyeler elde ettim. Umarım beğenirsiniz. Herkese şimdiden afiyet olsun. Bye.
And hold on the sun. Yes, I'll come back to you. No, I won't ask where you run under the sun. And hold on the sun.